Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir su falı duru görü açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kim izliyorsa onun niyetine, hayrına olmasını diliyorum. Şöyle yazalım arkadaşlar dileğimizi. Bakalım neler bekliyor yakın gelecekte. Ne zaman izlerseniz o zamanın zamanına uyumlanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle öncelikle aşk hayatınızı yazalım. Kariyer, iş kapıları yazalım arkadaşlar. Kariyer, iş hayatı. Genel durum ekleyelim. Kolektifin niyetine diyorum arkadaşlar. Genel durumda da sağlığınız, yakın çevre, ilişkiler, onlar çıkar arkadaşlar. Şöyle kolektif adına ben niyet aldım. Bakalım. Şöyle en sonunda tarotlardan sizlere çekeceğim arkadaşlar. Şekerden ısırıyorum. Tek bir dilek dileyin. En çok yoğunlaştığınız, istediğiniz ne varsa olsun. Şöyle bakalım arkadaşlar. Birkaç gündür bir huzursuzluk, üzerinizde bir ağırlık hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaşadığınız bir olayın sanki böyle etkisi sürüyor. Yani üzerinizde bir ağırlık şeklinde ve gerginlik şeklinde gözüküyor dostlarım. İsmin içerisinde de böyle N harfi, Y harfi olan bir kişiyle konuşma yapacaksınız. Duymak istediğiniz ya da böyle çok ihtiyacınız olan bir şey var arkadaşlar. Sanki böyle içinizde bir tamamlanmama, yani bir şey böyle netleşmemiş, konuşma yarıda kalmış ya da tam istediğiniz gibi olmamış arkadaşlar. Yani konuşmalarınız böyle biraz keskin olabilir bu sıralar. İki tane peş peşe aslında para da gözüküyor. Elinize geçecek ya da beklenilen bir parayla ilgili bir durum sizi rahatlatacak arkadaşlar. Böyle parayla ilgili peş peşe sanki böyle gelmesini beklediğiniz ama bir türlü gelmemiş olabilir. Yakın zaman içerisinde gelecek. İkizlerseniz, böyle teraziyseniz, başaksanız dostlarım biraz daha maddi konularda ön plana çıkacaksınız. Sanki birileri böyle konuşmuş hakkınızda ama soruşturma böyle araştırılır gibi. Hani hakkınızda bir bilgi almaya çalışan birileri görünüyor arkadaşlar bu sıralar. Ama bu duygusal bir bağ ya da hani aranızdaki çekim kuvvetiyle alakalı olabilir. Görüştüğünüz kişiyle bağlantılı ya da sizden haber almaya çalışan biri diyebilirim dostlarım.
Beyaz bir güvercin görüyorum. Üzerinize oturmuş. Sanki böyle şanssızlıkları üst üste yaşamışsınız. Böyle özgürlüğünüz, ferahlığınız bir anda açılacak gibi arkadaşlar. Çok üst üste sorun gözüküyor ama yaşadığınız. Yani bu ilişkisel anlamda da iş anlamında da sanki böyle bir değişikliğe uğramışsınız. Adapte de olamamışsınız arkadaşlar buna. Çok kısa da yollarınız var. Çok kısa iki tane yol gözüküyor arkadaşlar. Peşi sıra gidip geleceksiniz bu yollara. Bir işle alakalı beklediğiniz bir durum ya gecikmiş ya da arkadaşlar şu an tam sonuç alamamışsınız ama çok kısa vade içerisinde çözülüyor. Büyük bir 8 görüyorum arkadaşlar suyunuzda. 8'li bir tarihte çözüme ulaştıracaksınız. Ya beklenilen haberdir arkadaşlar. Hatta içinde de T harfi olan bir yer diyebilirim. Beklenen haberle ilgili ya da başvuru yaptığınız yerin içerisinde varsa buna bakın. Oturaklı bir yer gözüküyor ama size. Yani böyle kalabalık bir ortam. Sanki böyle ya başvuru ya görüşmeyle ilgili bir şey netleşecek. Biraz böyle esmer tenlerde, boy olarak biraz daha uzun birisi. Sanki böyle etrafınızda çıkmış ama bu insanla da bir şeyleri böyle çözmeye çalışacaksınız ama sizin arkanızda da duracak, böyle balık, yengeç olabilir arkadaşlar. Böyle konuşamadığınız ya da hani bir iletişimde böyle bir hızlanma, aranızdaki bağlarda bir kuvvetlenme olacak. Biraz size karşı da kırgınlık var gibi. Sanki bu insanın biraz sizinle ilgili şüpheleri, kırgınlığı sanki böyle içine bir şeyleri de atmış. Ya soramamış dostlarım ya da sanki böyle gerilimli, bir türlü böyle netleşememiş gibi. Çok ferah bir konuşma olacak. Soru işaretiniz sanki iki tarafın da böyle birbirine karşı ya güvensizliği diyebilirim ya da tam olarak konuşulmayan, yani şüphe uyandıran durumlar biraz daha açılacak gibi. Üst üste telefon konuşması da yapıyorsunuz. Bir kadının böyle çok işe karşı da adapte olduğu bir durum var. Yönetici olabilir. Böyle patron konumunda sanki böyle işine çok adapte olmuş bir bayan gözüküyor ama sıkışmış böyle sanki arada kalmış gibi işle ilgili. 3 hafta içerisinde bu insanın da beklediği haber ya da çözüm gelecek arkadaşlar. S harfi de A harfi de gözüküyor isminizde varsa. Belki sizsiniz ya da çalıştığınız kişilerle bağlantılı olabilir dostlarım.
Bu ara migren ağrıları çok hissedebilirsiniz. Yani sinüzit, migren. Özellikle arkadaşlar biraz böyle uyku düzeninizde de bozukluk olabilir. Kendinizi de ihmal etmeyin. Bir barışma görüyorum. Barışma olacak. Yani böyle kırgınlık sanki bitecek, arada buzlar eriyecek arkadaşlar. Böyle belki hiç affedemem dediğiniz bir insan da olabilir bu. Bayağı içinize bir şeyler oturmuş, kızmışsınız. Hatta böyle büyük konuşmalar da yapmış olabilirsiniz ama affedeceksiniz. Yani verilen sözler mi diyeyim artık ya da yapamam dediğiniz şeyler biraz sizi böyle tetikleyecek diyebilirim. Yani ya zaafınızdan dolayı ya da karşı tarafın çok ikna edici bir yönü olabilir arkadaşlar. Büyük bir E harfi görünüyor adında ya da soyadında diyebilirim dostlarım. Birisi var ama sürekli böyle sanki bir yaklaşıp bir uzaklaşıyor arkadaşlar size karşı. Yani böyle kendi hayatıyla ilgili de bir dengesizlik var. Böyle aslan, koç olabilir, boğa olabilir arkadaşlar. Ya sanki böyle bir dengesini toparlayamamış bir türlü. Kendi içinde bulunduğu durum çok karışık. Şu sıralar fazla böyle çevresindeki insanlarla da haşır neşir ama mutlu değil sanki, böyle çok üzgün, sıkıntı arasında çıkmış arkadaşlar. Yani size karşı da aslında bir tarafı ağır basıyor ama böyle araya bir şeyler girmiş, ya zaman ya süreç, sanki böyle korkularından dolayı cesaret bulamadığı durumlar olabilir. Ama balon gibi bir şekil var. Patlayacak arkadaşlarım. Yani böyle bir anda gelebilir, bir anda konuşabilir. Şaşıracaksınız siz de bu durumla alakalı gelişmelerde. Bu içinize bir şey çok atmışsınız ama bu sizi boğmuş sürekli böyle ya da kışkırtılmış da olabilirsiniz biraz. Böyle bir yılan var arkadaşlar altta çıkmış. Esmer bir kadın da gözüküyor böyle ten olarak, kısa saçlarda bir kişi var. Ya sanki böyle sizi bunaltmış bir insan olabilir ya da içinde bulunduğunuz durum çok sıkıyordur. Ya böyle bir türlü hani bu insanla da aynı ortamı paylaşmak zorundasınız ama sıkıntısı ve stres sizi çok bunaltmış. Ve de güvenilmez birisi yani, böyle biraz yalan, iftiraya açık bir insan. Orta yaşlarda dostlarım bu kişi.
Ters giden bir durumunuz şu an içerisinde, yani böyle hiç olmaz dediğiniz bir an önünüze tekrar çıkacak arkadaşlar. Böyle terslik olmuş. Hani belki gelmez dediğiniz bir haber de olabilir, karar da olabilir. Ama çözülüyor. Gelecek onlu bir vade var. 10 gün içerisinde çözülecek dostlarım. İnşallah hayırlısıyla aydınlığa çıkarsınız. Biraz yaş olarak da büyük birisinden de fayda görüyorsunuz. Bir erkeğin desteği var dostlarım. Resmiyetle ilgili de bir işinizin sanki sonucunu almak üzeresiniz. Yani böyle beklenilen bir kağıt evinize girmek üzere gözüküyor arkadaşlar. Hadi bakalım, niyetlenin, içinizden ne geçiyorsa niyetinize olsun. Aklınızdaki soruların cevabı gelsin dostlarım. Şöyle ben size izleyenin niyetine, sorusuna diyorum. Bakalım dostlarım, buradaki durum duygusallık, hayalperest, biraz daha böyle duygularını ön plana çıkarmakta zorlanan bir insanı da gösterir. Aslında size karşı eğilimini düşünen ya da beklediğiniz kişiyle alakalı haber de olabilir arkadaşlar. Yani karşılıklı bir hissiyat var. Düşünülüyorsunuz. Hislerin, duyguların da bitmediğini gösteriyor. Ya da bir işinize yorun arkadaşlar, bitmemiş, kesilmemiş. Şu an hani çok duygusal da olabilirsiniz bu konuyla alakalı ama çözüm odaklı ve netleşmeye açıksınız. Bir dilek tutun. Yine sorunuzu sorun içinizden. Maddi korkular, parasal durumlarda biraz zorlanmalar gösteriyor arkadaşlar. Bu aralar açılmayın. Parasal anlamda zorluk çekebilirsiniz. Maddi konularla ilgili ya da biraz sitemkar olabilirsiniz. Çevrenize karşı, insanlara karşı. Hani kimse yanımda olmadı, şu anki dönemi zor atlatıyorum dediğiniz bazı durumlar olabilir. Ama çözüme odaklısınız. Aydınlık görünüyor. Diğer sorunuzu içinizden dileyin bakalım, ne varsa çıksın, şöyle güzel gelsin. Resmi makamlar, ciddi adımlar dostlarım. Daha bir sanki düzeninizi kuracaksınız. Bu makamınızda da yükselme, kariyer adına da ilerlemeyi gösteriyor. Niyetinizde de, düşüncelerinizde varsa hak ettiğiniz başarı da gelmek üzere diyebilirim. Ya da resmi makamdan birisi de hayatınıza girebilir. İnşallah hayırlısı olsun. Hakkınızda, aklınızdan ne geçiyorsa gerçek olmasın diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.